Haftasına da geçiş yaptık. Ocak ayının son haftasında Boğa burcu kadınlarının ve Boğa burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi, aşk hayatı, kariyer yaşantısı, arkadaşlarınız, dostlarınızla, ailenizle, akrabalarınızla olan enerjiniz bakalım bu hafta kartlarımda nasıl gözükecek? Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra Boğa burcu erkekleriyle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Sevgili Boğa burcu kadınları, Ocak ayının son haftasında bakalım neler yaşayacak sevgili Boğa burcu kadınları. Boğa burcu kadınları için kartlarımı karıştırıyorum. Boğa burcu kadınları Ocak ayının son haftası için kartlarımı kestim. Ve Boğa burcu kadınları için kartlarımdan bana bu hafta neler yaşanacak göstermesi hususunda destek bekliyorum. Hmm. Sevgili Boğa burcu kadınları, bu hafta bir ilahi yükselişiniz söz konusu. Daha çok maneviyat demeyelim buna da, nasıl diyeyim? Hani böyle dua etmek, kendinizi ilahi anlamda Allah'a yakın hissetmek, Allah'la bütün olmak, meleklerinizle konuşmak, daha çok böyle bir takım olayları Allah'a havale etmek, daha çok böyle ruhani anlamda yükselişe geçeceğiniz bir zaman dilimine hazırlıklı olun sevgili Boğa burcu kadınları. Sevgili Boğa burcu kadınları, bu zamana kadar gözden kaçırdığınız ya da yapmadığınız ya da pişmanlıklarınızın gündemde olduğu bir zaman dilimi bekliyor bu hafta sizi. Keşke söylemeseydim, keşke satıp da yerine bunları alacağım diye e, harekete geçmeseydim. E, keşke sürekliliğini sağladığınız bir yerle ilgili bağlantılarınızı koparmasaydınız da e, tekrar yeniden nasıl düzeltirim eylemleriyle e, zannedersem ki böyle bir Allah'a yönelişiniz, Allah'a havale edişiniz, biraz daha böyle e, çıkar yol bulmak, medet ummak, e, yardım istemek, e, çık çıkamadığınız konuları etrafınızla görüşmek yerine kendi iç dünyanıza dönüşünüzden bahsediyor kartlar sevgili Boğa burcu kadınları için. Aslında Boğa burcu kadınları mesleki anlamda korunduğunuz da bir zaman dilimi. Sanki böyle e, bazı problemler yaşanacak. Bu problemler de yapılmamış problemler. Yapılması gereken ama gözden kaçırılmış. Gözden kaçırıldığı için size sorun yaratılmış. Bu sorunla ilgili çözüm odaklı arayışlarınızın daha fazla yoğunlaşacağı bir dönem. Başvurduğunuz yerler hususunda acaba başka bir yerle de mi görüşseydim, başka bir yerlerden de fiyat mı alsaydım cümleleri bu hafta gündeminizde olacakmış sevgili Boğa burcu kadınları. Boğa burcu kadınlarının Hayatında e, gelir kaynaklarıyla ilgili olan süreçte bir takım e, rötar yapmış, parasının gecikmiş olduğu ya da para ihtiyacının e, bir an önce gelmesi hususunda hani sabır dilenen de bir boğa burcu kadınından bahsedebilirim bu hafta. Alım satımlarla ilgili, noterle ilgili ya da e, ay sonunun gelmesiyle bir an önce ay sonu gelsin, bir an önce primleri alalım, maaşımızı alalım ya da E, ma, e, e, ne derler ona? Faizini alalım gibi bankadan da bir beklentiniz varsa, hani faizinin gününü bekliyorsanız bir an önce o faiz gününü beklemek gibi bir durumlarla Boğa burcu kadını bu hafta biraz daha böyle ilahi yükselişler ya da evde unutulmuş yapılması gereken hobi, hobi demeyeyim, kırık bir eşyanızın ya da yarım bir resminizin veya yapılması gereken ve sürekli ertelediğiniz belki bir cilt bakımınız, saç bakımınız gibi kendinizle yoğrulacağınız bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız. Daha önce arkadaşlarınızla birlikte hayal ettiğiniz, gitmek istediğiniz, keşke ben de gitseydim dediğiniz yerlerin araştırmasıyla ilgili de aslında bir enerjiye sahipsiniz. Şu bütçe bir an önce gelse elinize, ah neler yapacak Boğa burcu kadını da Ocak ayının son haftasında bunların araştırmasıyla da ilgili bir enerjiye geçiş yapan Boğa burcu kadınından bahsedebilirim. Boğa burcu kadınları, bu hafta kariyer yaşantınızla ilgili inanılmaz derecede e, temkinlisiniz. Hayatınıza sanki böyle yeni bir sayfa açılıyor. Yeni bir iş görüşmesi gibi. Yeni iş görüşmesinde e, gayet başarı sağlayan, e, kendinden emin, ne yapacağı hususunda dikkatli, titiz davranan, adaletli davranan bir Boğa burcu kadını var. Ve Boğa burcu kadını da e, kazanımlarının e, bir an önce bitir, bitir, e, kazanımlarının bir an önce sonuçlanması için hani böyle çok titizlikle davranan, empati yaparak işini, kariyerini sürdüren bir Boğa burcu kadını var. Üzüntünüz var. Üzüntünüzün olma sebebi bir kayıptan dolayı kaynaklanan bir üzüntü. Bu bir aşk kaybı olabilir, bir eşya kaybı olabilir ya da gidilmemiş bir yerle bağlantı kurul, kurulması gereken ama siz bir türlü gidemediniz, yapamadınız. Bunun üzüntüsü biraz üzerinizde olabilir. Bunun üzüntüsünü yaşamanızın nedeni siz bu işin başındaymışsınız, bu gidilecek yer, görüşülecek yer. Fakat başka birisinin araya girmesi, başka birilerinin devreye girmesi, başka insanların da var olmasından kaynaklanan ve sizi sanki böyle e, zaman aralıklarında ertelemişler. E, siz de ertelendiğiniz için bunun e, üzüntüsünü yaşayacak olabilirsiniz bu hafta der kartlar sevgili Boğa burcu kadınlar için. Ben de bir Boğa burcu kadınıyım. Bakalım e, gerçekten böyle şeyler yaşanacak mı, hep birlikte göreceğiz. Boğa burcu kadını bu hafta dikkat etmeniz gereken bir husus var aslında. Kariyer yaşantınızda, hanenizin içerisinde ve arkadaş ortamınızda ya da ilişkinizde gözden kaçırdığınız bir takım olaylar varmış ve bu gözden kaçırdığınız olaylar yüzünden bazı farkındalıklarınızın olmayışından kaynaklanan iç dünyanızdaki o üzüntülerin e, hissiyatını yaşayacaksınız. Aslında bir şeylerin farkındalıklarında olabilseniz, karşıda muhatap olduğunuz insanların e, size hangi duygularla yaklaştığını ve siz o duyguları hangi çerçeveden algıladığınızı bir çözseniz zaten olay çözülecek. Ama siz zannedersem ki hep böyle kendi pencerenizden baktığınız için ya da karşı taraftan beklentilerinizin e, düşünülmesi gerektiğini, bunları dile getirmeyerek karşı taraf muhatap olduğunuz insanın düşünmesi gerektiği hususunda biraz daha böyle e, topu karşı tarafa atmışsınız da hani oradan beklen, beklenen bir hissiyatı istediğiniz için e, siz hep kendi çerçevenizden baktığınız için üzüntünüz de bu yöndeymiş. Ama bir de karşı tarafın penceresinden baktığınız zaman aslında ilişkiniz, aşkınız, e, işiniz, arkadaşlarınızla olan diyaloglarınız o kadar güzel ki, o kadar e, temkinli hareket ediyorsunuz, o kadar korunaklı bölgelerdesiniz, o kadar iyi durumda her şey. Ama siz e, duyarlı davranışın hep böyle karşı taraftan istediğiniz için kendi kendinize yaptığınız üzüntüler de bu yüzden sebebiyet verecekmiş. Biraz daha böyle hani sizden de bir şeyler bekleniyor. Siz de birazcık atılım göstermeniz gerekli. Sizin de biraz daha böyle duyarlı davranmanız gerekli. Biraz daha bu hafta e, kendi çalışma alanlarınızda, gerek iş yaşantınızdaki ofisiniz ya da dış sektörde çalışıyorsanız e, kariyer yaşantınız hangi mekandaysa buralarla ilgili çalışmalarınızın biraz daha kendi e, kendinizi göstermekle ilgili olan kısmında biraz daha temkinli olmanız gerekiyormuş. Yani karşı taraf yapsın, işte ben kendi işimi yaparım zihniyeti maalesef ki sizin bu ödemelerinizin gecikmesine neden olacakmış sevgili Boğa burcu kadınları. Umarım anlatabilmişimdir. Yani ben kendi işimi yaptım, başkaları da kendi işini yapsın, işten kovulursa kovulsun ya da devam ediyorsa etsin, ben kendi bildiğimi yaparım zihniyetinden artık çıkmanız gerekiyormuş. Biraz daha e, ortak çalışma alanlarındaki kişilere e, ayak uydurmanız gerekiyormuş ki siz de e, bir an önce şu para sirkülasyonunun dönmesi hususunda pişmanlıklar yaşamamanız için ya keşke unutulmasaydı, keşke yapılsaydı gibi cümleleri rafa kaldırmak isteyeceğiniz bir zaman sürecine hazırlıklı olun. Bu yüzden kendi işinizi e, yaptığınız başka insanların da işini yapması hususunda destekleyici enerjinizi göndermeniz gerekiyormuş bu hafta itibariyle sevgili Boğa burcu kadınları. Gelelim aşk yaşantınıza. İlişkinizde bazı, biraz önce de dediğim gibi gözden kaçırdığınız e, olaylar varmış ve e, erkek arkadaşınıza, hayatınızda bulunan adama biraz dua etmeniz gerekiyormuş bu hafta. Hani ilahi boyutta yükseleceksiniz Allah'a. Onun için e, bir şeyler istiyor musunuz? O bu adamın ekmeğini, suyunu e, ya da yaşamını ortak olduğunuz için minnettarlığınızı göklere iletiyor musunuz? Bu hafta bunu yapmanızı temenni eder kartlar Boğa burcu kadınları için. Eğer e, ölmüşlerinizin ruhuna okuyorsanız, yaşandı, yaşamınızdaki insanlar için de dua etmeniz, onlar için iyi niyetlerinizi, lütuflarınızı belirtmeniz gereken bir hafta Ocak ayının son haftasıymış sevgili Boğa burcu kadınları. Bu e, ilişkinizin sürekliliği açısından çok önemli bir nokta. Eğer ki kopmak aşamasında neden böyleyiz, niçin problemler üst üste geliyorsa geliyor, niçin e, bir türlü kopukluk yaşıyoruz ya da birbirimize karşı neden böyle soğuk mesafeler doğdu cümlelerini rafa kaldırın bu hafta. Ve bu hafta dua okumanızı, bu hafta ilahi anlamda ilişkinizin güzelleşmesi, hayırlara vesile olması, daha olumlu yönde ilerlemesi hususunda dua, dua kapılarınızı bu hayatınızdaki adama da yapmanız gerektiği hususunda kartların Boğa burcu kadınına uyarısını vermiş bulunmakta. Bunu dikkate alırsanız hem e, parasal hususta, hoş geldin ablam, hoş bulduk. Hem parasal hususta beklentileriniz hem de ilişki anlamındaki düzelmeleriniz e, ruhani süreçte sizin hakkınızda e, daha hayırlı, daha koruma altına alacağınız bir düzleme geçecekmiş. Bu adam size zarar vermek istiyorsa size zarar veremeyecek bir dua kapısı açmanız lazım. Bu adam sizinle evlenmek istiyorsa ve vazgeçtiyse bir dua kapısı açmanız lazım. Bu insan sizinle ilgili bir takım endişelerde, korkulardaysa bunların aydınlanması için bir dua kapısı açmanız lazım. Sevgili Boğa burcu kadınları, Ocak ayının son haftasında özellikle ve özellikle size gelen uyarı ve mesaj bu şekilde, bilginiz ola. Ben de okuyayım bari. Ben de Boğa burcu kadınıyım. Böyle sevgili Boğa burcu kadınları. Ocak ayının Ocak ayı bitiyor. Ocak ayının son haftası bitti. Şubat ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim Boğa burcu erkeklerine. Sevgili Boğa burcu erkekleri, Ocak ayının son haftasına giriş yaptık. Ocak ayının son haftasında potansiyel enerjiniz, aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınızla, dostlarınızla olan bağlantılarınız, aile ve akrabalarınızla olan iletişiminiz bakalım nasıl seyredecek? Kartlarım Boğa burcu erkekleri için neler söyleyecekler? Boğa burcu erkekleri için kartlarımı karıştırdım. Boğa burcu erkekleri Ocak ayının son haftası için kartlarımı kesiyorum. Ve Boğa burcu erkekleri için bakalım kartlar neler söylüyor. Evet sevgili Boğa burcu erkekleri, geçmiş zamanınızdan bu zamana kadar aklınızı kurcalayan, hayatınızı meşgul eden bir sürecin artık yavaş yavaş sonlanmasıyla birlikte. Teşekkür ederim. Şimdi Boğa burcu erkek, erkeklerindeyim. Ee, bir sürecin bittiğinin ya da sonuçlandığının haberini verebilirim Boğa burcu erkekleri için. Kariyer yaşantınız olabilir, aşk hayatınız olabilir, akrabalarınızla ilgili bir sürecin bu hafta itibariyle mahkemesel hususlarla ilgili, hukuksal anlamla ilgili ya da e, ailenin kopmasıyla ya da birleşmesiyle ilgili radikal kararların alındığı bir zaman sürecine geçiş yapmış sevgili Boğa burcu erkekleri. Ama Boğa burcu erkeklerinin bu hafta e, ki döneminde e, ortaklaşa bir imzanız var. Sizin ortak alanda paydaşlığınız, ortak alanda bir bütçenin dağılımıyla ilgili ya da ortaklaşa yaptığınız bir işin başarısıyla ilgili bir bereketin hanenize sunulmasıyla ilgili bir zaman süreci başlamış. Bir e, mahkeme bitimiyle bir kazanımınızın gelmesiyle birlikte avukatların devrede oluşu, e, tanıkların devrede oluşu, bir zaferin kutlanmasıyla ilgili bir zaman süreci Ocak ayının son haftasında startını vermiş sevgili Boğa burcu erkeklerine. Boğa burcu erkeklerinin e, akrabalarıyla ilgili olan, ailesiyle ilgili olan döneminde e, ki bazı kopuklukların yaşanacağı bu zaman sürecinde aynı zamanda kariyer yaşantınızla da ilgili bazı başlangıçların e, farklı noktalara taşındığı bir sürece geçiş yaptık. Bir dakika ya. Ben yalnız şey oldu. Ekranım değişti. Aa, niye böyle oldu? Ekranım değişti. Birden farklı bir ekrana geçtim. Kusura bakmayın, bir dakika. Bağlantım var değil mi? Evet, süre ilerliyor. Tamam. Sevgili Boğa burcu erkekleri, akrabalarınızla, ailenizle sanki böyle e, ortaklaşa bir alandayken birden bir kopukluk yaşamak evreleri, sanki böyle daha sorunlu, problemli bölgelerde olmak ya da e, yeni iş bağlantılarınızla ilgili olan süreçte bir e, zaman trafiğine takılıp kalmak gibi bir enerjide e, bulunabiliyormuşsunuz bu hafta. Buna hazırlıklı olun. Sizin kariyer yaşantınızla ilgili ya da hobi alanınızla ilgili e, bir takım başlangıç noktalarınızdaki alanlar neyse onlar biraz bu hafta rafa kaldırılmış. Çünkü sizin e, bir olayın sonuçlanmasıyla birlikte, belki de bir tatil periyoduna geçişinizle birlikte e, farklı bir noktada birleşmek, farklı bir noktada eğlence mekanlarında olmak, e, toplu grupsal olarak hareket etmek, organizasyonlara katılmak, bu organizasyonlarda e, mutlu dakikalar, mutlu e, zamanlar geçirmek eylemleriniz bu hafta itibariyle e, startını vermiş ve siz e, iş yaşantınızla ilgili, kazanımlarınızla ilgili olan kısmı bu hafta sanki biraz daha böyle zamanı bırakmış ya da mesleki anlamda değişiklikler yapacağınız, akrabalarınızla ilgili ortak alanda çalışacağınız ya da akrabalarınızla ilgili bir yerin değerlendirilmesi, tarla olabilir, dükkan olabilir, ev olabilir, arsa, neyse buraların ekimiyle bitimiyle ilgili, ekimi biçimiyle ilgili, tekrar tohumların atılmasıyla ilgili, kiraya verilmesi, imarlaştırılmasıyla ilgili alanlar bu hafta çok fazla gündeminizde olacakmış ve siz e, muhtemel olasılıkla e, akrabalarınızdan ya payınıza düşeni alacaksınız ya da payınıza ne düşüyor ise bu iş için girişim hususunda harekete geçeceğiniz bir zaman süreci Ocak ayının son haftasında startını vermiş. Sevgili Boğa burcu erkekleri, ee, bu hafta hayatınızda, aşk yaşantınıza baktığım zaman bu hafta e, bu kadın kim ise eşiniz, partneriniz, dostunuz, arkadaşınız, işte bu kadın kim ise hangi gözle bakıyorsanız bu kadını biraz daha böyle sanki eleştiriyorsunuz. Biraz daha böyle sorgu haline tutuyorsunuz. Biraz daha çözülmesi gereken durumlar ya da aydın, aydınlanmak istediğiniz konuları masaya yatırdığınız bir süreç. Bu süreçle birlikte bazı anlaşmazlıklar ya da bazı gerçeklerin ortaya çıkmasıyla birlikte kendi ailenize dönüş, kendi tanıdığınız çevrenizle irtibata geçişiniz, bazı e, yalanların gün yüzüne çıkması ya da bazı gerçeklerle karşılaşmanız hususunda sizin böyle gece mekanlarına, aleme, arkadaş ortamlarına akışınız söz konusu. Ama der ki kartlar, lütfen ilişkinizde çocukluk yapmayın. Bu kadını kaybetmek hususunda sırf eğlence için, sırf nefsiniz e, tatmin olsun diye bu sevdiğiniz insanı bir e, dedikodu yüzünden ya da bir e, durum yüzünden e, terk etmek hususunda aceleci davranmayın der. Çocukluk etmeyin. Yani biraz daha olgun davranışlar sergileyin. Biraz daha olayları e, bir baba gibi, bir abi gibi gözlemleyin der. Bu kadar çok niye yargıladığınızı e, söylemem gerekiyorsa arkadaşlarınızın, dostlarınızın sizi böyle kendi enerjilerine çekme eylemleri var. E, hadi gel eğlenceye gidelim, şuraya gidelim, buraya gidelim. Yani türlü sebeplerden dolayı kadın arkadaşınızı böyle askıya almak, onu ertelemek zihniyeti çocuklukmuş ve bu çocukluktan dolayı kaynaklanan bir sıkıntı kadın arkadaşınızı da üzebilirmiş. Buna dikkat etmenizi ya da gerçekten bu kadını gözden çıkarmışsanız e, tabii ki bildiğinizi yapmak hususunda ben size bir şey söyleyemem ama tabii bu gidişiniz kadın arkadaşınızı tamamen kaybedişinize sebebiyet verecekmiş. Bunu da e, size iletmek isterim sevgili Boğa burcu erkekleri.
Kariyer yaşantınız, para kazanımlarınız, paranızla ilgili e, bazı çözülmesi gereken durum. İnternet kesintisi yaşıyorum bu arada. Yeni bir işe girdiyseniz, yeni bir e, işte yer aldıysanız, bu bir aylık periyot sonucunda e, bir iş kazanımınız var ise sanki e, bu işin e, güzel sonuçlanmasıyla birlikte ya ayrılıyorsunuz, paranızı alıyorsunuz ya da çok güzel bir iş bağlantısı yapıyorsunuz. Ya bu, bu kariyer yaşantınızın başlangıcıyla birlikte yeni tanışmış olan bir grup var, yeni teklifler var, yeni firmalar var, yeni işler var. Bu işlerle ilgili anlaşmalarınız var bu hafta. Yani bu çalıştığınız yerle ilgili değil bu. Bu başka insanlar, başka şirket, başka firmalar. Bu insanlarla böyle bir toplanıp konuşup e, maddiyatınızı daha farklı değerlendirmek hususundaki bir enerjiye hazırlıklı olun. Ve bu insanlarla da oturduğunuz, konuştuğunuz zamanlar zarfında e, böyle alkol alışkanlığınız ya da e, işte tütün vesaire alışkanlığınız ya da karı kız düşkünlüğünüz varsa bu bu insanlarla, yani işinizin haricinde yeni tanıştığınız bu insanların yanında bazı e, hareketleri, bazı e, kötü zihniyeti, e, dinimizce yasak olan ve e, kabul görmeyen, çünkü bu tanıştığınız insanlar çok böyle hatırı sayılır, e, dinine düşkün, münasip insanlarmış sevgili Boğa burcu erkekleri. Bu dinine düşkün, münasip insanların yanında e, farklı farklı türlü türlü hareketler yapmamanız gerekiyormuş. İçip içip sapıtmamanız gerekiyormuş. Ağzınızdan çıkanı kulağınızın duyması gerekiyormuş. Bu insanlar çok titiz, gerçekten parasını değerlendirmek isteyen ve içinde de başarı sağlayacak insanları bünyesine almak isteyen insanlar olacağı için biraz böyle beyefendi ve kendinizi bilen tavırlar sergilerseniz çok güzel bir bağlantı, çok güzel bereketli bir işe imza atacakmışsınız der kartlar. Yani bu sabah işe geçiş, geçiş saatiniz ve çıkış saatleriniz ne kadar tutarlı ve titiz davranmanızla ilgili olan konularda bile çok e, dikkatli davranmanız gereken bir hususmuş. Daha önceden zaten bunun problemini, sorununu ve kendi iç dünyanızda yaşadığınız için bu yeni bağlantılarınızda bu problemli rahatsızlığı bu insanlara yansıtmamanız gerekliymiş der kartlar. Sevgili Boğa burcu erkekleri, Ocak ayının son haftasında birazcık daha dikkatli davranmanız lazımmış. Bilginiz olsun. Küllerinizden yeniden doğabilirsiniz yani bu hafta. Biraz daha eski yapmış olduğunuz o havarilik, e, vurdum duymazlık ya da titiz davranmadığınız olaylar bu hafta biraz daha özverili, biraz daha titiz davranmanız gereken e, zaman aralığı var. Buna dikkat etmeniz gerekiyormuş. Sevgili Boğa burcu erkekleri, bilginiz olsun. Ocak bitti. Şubat ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.